Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 tane muhteşem trigonometri sorusu çözeceğiz. İlk sorumuzda bakın 3 tane fonksiyon grafiği verilmiş ve sorumuz periyotla alakalı. Şimdi şöyle başlayalım. Yeşil, mavi ve kırmızı olan 3 tane grafik verilmiş. Birincisinde arkadaşlar periyodu hatırlarsanız sinüsün üssü tek olduğunda periyodumuzun formülü 2 pi bölü x'in katsayısının mutlak değeriydi. Bize periyodu kaç olarak vermiş? Bunu grafikten şöyle anlıyoruz. Bakın yeşille sıfırı takip ediyoruz, yeşili, yeşil, yeşil, yeşil. Burada durdu. Bakın yine aynı şekilde devam edin. Burada durdu. İşte bunun periyodu durdu. Aynı başlangıç noktasına geldiği yer. Yani pi'dir. Buradan pi'ler gider. Tabi şurası m olacak arkadaşlar. Orayı düzeltelim. Şurası m. X'in katsayısı çünkü. Buradan mutlak değer m2 olur. Şimdi bu grafik ilk önce aşağı doğru geldiği için negatif tarafa geldiğinden dolayı m'miz eksi 2 olmalı. Artı 2 olamaz. Sonra geçtik kırmızıya. Kırmızımızı alalım. Kırmızımızın periyodu 2pi bölü yine x'in katsayısının mutlak değeri mutlak n. Kırmızıya bakalım arkadaşlar. Bakın kırmızı yukarıdan başladı bu sefer, artıdan gitti. Aynı noktaya geri geldi 2pi. O zaman bunun da periyodu 2pi'dir. Buradan da mutlak n 1 olur sadeleştiğinde. O zaman n buradan artı 1 olur. Niye? Fonksiyonumuz ilk önce yukarıdan başladığı için. Sonra geçtik mavi çizgiye arkadaşlar. Mavi grafiğimizde bakalım sinüs px. O zaman yine 2pi bölü x'in katsayısı mutlak p diyoruz. Maviye baktığımızda yine aşağıdan başlamış. Eksi olmalı. Bakın gidiyor yine 2pi. O zaman burası 2pi. 2pi'ler sadeleşir. Mutlak p 1 olur. O zaman p'miz ne olur burada? Eksi 1 olur. 1 olmaz. Niye? Aşağıdan başlamış. Çünkü negatif taraftan başladığı için. O zaman en küçük m olur. Sonra p, sonra da n olur arkadaşlar. Cevabımız. Geçtik. Bakın yine çubuklarla alakalı güzel bir trigonometri sorusu. İlk önce AB'yi bize 3 bölü 2 olarak vermiş. AB kırmızı ile mavinin toplamıdır arkadaşlar. Yani sin x artı cos y eşittir 3 bölü 2. Sonra bize CD'yi vermiş, şu kısmı vermiş. O zaman bu kısımda maviden kırmızıyı çıkararak bulacağım. Yani sin y eksi cos x o da eşittir kök 3 bölü 2. Şimdi böyle sorularda sin kare cos kare gelsin diye her iki tarafın karesini alıyoruz. Alalım karesini. Birincinin karesi sin kare x artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4. Burada da arkadaşlar iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi sin kare y eksi 2 sin y çarpı cos x Artı cos kare x kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4. Bunları taraf tarafa toplayalım. Şimdi taraf tarafa topladığımda sin kare x cos kare x 1 gelir. Sin kareye cos kareye 1 gelir. O zaman 1 1 daha 2. Artı burayı da iki parantezine alalım. İki parantezinde sin x çarpı cos y eksi sin y çarpı cos x. 9 bölü 4 3 bölü 4 toplarsam 12 bölü 4'ten 3 olur. Şurası arkadaşlar sinüs sin cos sin cos şeklinde gittiği için sinüs x eksi y'nin açılımı olur. 2'yi 3'ten çıkarırsak 1, 2'ye de bölersek 1 bölü 2 olur. Sinüsün 1 bölü 2 olduğu açıda 30 derece, yani pi bölü 6 olur, cevabımız C şıkkı. Geçiyoruz arkadaşlar 3. ve son sorumuz. Bakın yine yeni nesilde formatta güzel bir soru. Luna Park'ta çocuklar için hazırlanmış bilgisayar oyununda yarım daire üzerinde şekildeki gibi eşit aralıklar ile yerleştirilmiş 25 adet kırmızı balon ve bu balonları patlatmak için dairenin merkezinde bir ateş çubuğu verilmiş arkadaşlar. Sonra 3. balonun ardından 21. balonu vurmak için negatif yönde yaptığı açı alfaymış. Şimdi bizim ilk önce 25. balon ile 1. balon arasındaki kaç tane aralık var onu bulalım. 24 tane aralık var arkadaşlar. Burası yarım çember olduğu için 180 derece. Biz 180'i 24'e bölersek 15 bölü 2. O zaman bir bölmemiz 15 bölü 2 derecelik açı yapar. Şimdi alfaya bakalım arkadaşlar. 21. balon ile 21. balon 3. balon arasında 18 tane aralık vardır arkadaşlar. O zaman her bir aralıkta 15 bölü 2 olduğuna göre burası 15 bölü 2 ile çarparsak ne olur? 135 olur. O zaman alfamız 135 derece olur. 6. balon 21. Arkadaşlar şurayı düzeltiyoruz. Burası 22 olacak. 6. balonla 22. balon arası mesafe. O zaman 22'den de 6'yı çıkarırız. 16 aralık olur. Her bir aralık da 15 bölü 2 ise çarparsak ne olur? 120 olur. O zaman betamız da 120 derece olur arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Tanjant alfa. Yani tanjant 135 eksi kosinüs beta. Kosinüs 120 soruyor. Tanjant 135 eksi 1. Kosinüs 120 eksi 1 bölü 2. Buradan da cevabım eksi 1 bölü 2 ile arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu trigonometrideki yeni nesil sorular karşımıza bu şekilde farklı bir şekilde de çıkabilir. Balon olmaz da başka bir şey olur. Ama burada kalıbı öğrenirsek eğer sorularda hata yapmayız arkadaşlar. Hepinize iyi günler.